Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Hepsiburada papellerimizi nasıl kullanabiliriz konusu. Şu anda ben Hepsiburada Premium üyesiyim. Hatta şöyle yapalım, adım adım gidelim. Şuraya tıklayayım. Bakınız premium.hepsiburada.com. Burada görüyorsunuz bu ay premium ile 76.52 TL cebinde kaldı diyor. Hepsipay papellerin 28.54 TL, tasarrufların 47.98 TL. İncele diyorum. Şurada Hepsipay papellerine geliyorum. Bakın yüklemesi tamamlanmış 15 TL diyor. Şimdi biz bu 15 TL'yi nasıl kullanacağız onu anlatacağım size. Tıklayayım üzerine. Bakın burada diyor ki bu sipariş numarasından kazandınız diyor. 19.04.2023 ile 04.05.2023 arasında geçer. Yani şu anda hala hakkım var. Şimdi sepetimde benim bazı ürünlerim var. Sepetime gelelim. Bakın sepetimde iki tane ürün var. Ürün toplamı 179.89 TL. Alışverişi tamamla butonuna basıyorum. Kart ödeme yapacağım fakat burada diyor ki bakiyeni kullan, kartla öde diyor. Burayı tıklıyorum. Bakın 179.89 TL ödemem gerekiyordu normalde. Şuradan kartımı seçiyorum. Bakınız kartımı seçtim. Hepsipay bakiyemi seçtim. 15 TL'ydi. Şimdi şuradan formları onaylıyorum. Siparişi onayla butonuna basıyorum. Cep telefonuma bir onay mesajı gelecek. 131 318. 131 318. Onayla butonuna basıyorum. Ödememi yaptım. Şimdi burada nereye dikkat etmemiz gerekiyor? 179.89 TL bizim sepet tutarımızdı. 15 TL Hepsipay papelimiz vardı. Bakın burada ne yazıyor? Kart ekstrenizde alışveriş tutarı 164.89 TL olarak gözükecektir. Bakalım gerçekten gözüküyor mu? Burası benim Akbank kredi kart ekranım. Şimdi burada dönem içi işlemlere bakıyorum. Bakınız bekleyen provizyonlarda 164.89 TL. Şöyle yapalım. Artı 15 179.89 TL. Bu kadar. Ne yaptık? Hepsiburada.com'daki birikmiş Hepsipay papellerimizi hepsiburada.com alışverişinde kullanmış olduk. Yani alışverişimizde indirim sağlanmış oldu. Biz de bu indirimden faydalanmış olduk. Video içeriğini bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi alışverişler dilerim. Hoşçakalın.